Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım? Aşk çiçeğim.
Yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım? Aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım? Aşk.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım? Aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım?
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım aşk çiçeğim.
Yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım
Aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim. Hazana uydun beni niye vurdun aşkım aşk çiçeği.